Üniversite okurken ben bu evde kalıyordum. Şurası. Burada bir Havva teyzemiz vardı. O da şurada oturuyordu. Bize çocuğu gibi bakardı. Yani her okuldan geldiğim zaman elinde yoğurtlar, e, yemekler, sütler, balıklar, <laughs> çeşit çeşit yemek yapardı.
Balıklar.
Şimdi kapıyı bir çalalım bakalım Havva teyzemiz neler yapıyor. Heyecanlı mısın? Sen de nasipleniyordun o yemeklerden.
Evet.
<laughs> Havva teyze. <laughs> Merhaba, nasılsın? Havva teyzenin bizim üzerimizde emeği çok büyük. Çoğu zaman tabii öğrenciyiz. <clears throat> Ailelerimizin gönderdiği paralar biterdi. Ee, erzak alacak paramız olmazdı. Evde yemek olmazdı ev arkadaşımla beraber. Tam böyle karnımız acıkırdı. Hop kapı çalar Havva teyze.
Evet.
Elinde kocaman bir tepsiyle ya bir börek ya bir balık ya işte sarma.
Dolma.
Zaten şeyimiz hiç eksik olmazdı. Yoğurdumuz ve sütümüz. Allah razı olsun Havva teyze senden.
Ev yapımı.
Sütü dört bölüyordum ben.
<laughs> Bak
Beş kiloluk tencere aldım.
İki evlilik sen yoğurt yapıyordun.
kaç, kaç tane öğrenci büyüttü işte.
Yemek yapıyordun.
Allah razı olsun.
Aynen öyle. Sağ olsun.
Unutmuyoruz, hala geliyoruz bak.
Evet, kaç sene oldu değil mi?
Karabük Üniversitesi Radyo Televizyon Programcılığı mezunu Tunahan Özgür ben. Üniversite okurken aynı binada bizimle beraber yaşayan Havva teyzemizin çok büyük iyiliklerini gördük. Biz her okuldan geldiğimiz zaman kapıda bizi yemeklerle karşılardı. Tepsi tepsi börekler, işte sarmalar, yoğurdumuz sütümüz hiç eksik olmazdı. Bize adeta bir annelik yaptı. Biz de ona vefa borcu olarak tabii ki kendisini sık sık ziyaret ediyoruz. on yıl önce okuduk Karabük Üniversitesi'nde ama bugün hala onunla muhabbetimiz devam ediyor. Allah uzun ömürler versin. Allah razı olsun. Bize annelik babalık yaptı orada. Yaptıklarını asla unutmayız.